Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan yepyeni videom daha karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün korona karantina günlüklerimi çekiyorum. Ve isterseniz başlayalım. Ben Instagram'dan sordum. Ee, korona günlükleri gelsin mi diye. Karantina günlükleri gelsin mi diye. Yüzde elli altı kişi evet demiş. Yüzde on kişi hayır demiş. Bu yüzden böyle yani arkadaşlar. Yani yapmaya karar verdim. Kardeşim geliyor, bu yüzden kapıyı kapattım. Şimdi karantina günlüklerimde şöyle. Sabah uyandım. Üstümü değiştim. Kahvaltımı yaptım. Öyle yani. Bugün temizlik yapacaktık ama kardeşim durmuyor. Bu yüzden yapamıyoruz. Ne yazık ki. Neyse artık. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Evet, açıkçası arkadaşlar şurayı şu duruma getirdim. Böyle katlı katlıydı hepsi ama artık yani ne yapsak? Fal hoş. Fal hoş. Yani. Bunları şimdi toplayacağım. Şuraya koyuyorum hızlıca. Çünkü hiç uğraşamam yani. Oraları katla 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 katla. Yani hiç uğraşamam, ciddiyim gerçekten hiç uğraşamam. Hı. Yes. Evet oldu. Yes. Bu arada şuraya da küçük bir havlu serdim. Bu arada masamın durumunu görüyorsunuz yani. Yani şöyle göstereyim, belki görmemişsinizdir. Evet. Bakın dün ben yaptım bunu. No problem. Yani biliyorsunuz ne olduğunu. Bakın şöyle bir şey serdim. Buraya. Böyle burada oturuyorum. Böyle burada oturuyorum. Dışarıyı izliyorum, oyun oynuyorum ya da kitap okuyorum. Güzel oluyor yani burada. Hem balkon havası falan. Burada da askılık var. Öyle yani. Yes. Evet. Açıkçası biraz hast, e, açıkçası biraz grip oldum. Evet, ne yazık ki. Karnım ağrıyor. Neyse artık böyle boş geçmesin video. Şimdi arkadaşlar pekala. Şimdi düzelteyim de ben. Burada burası ne kadar karanlık böyle ya. Normalde çok şey olur ama güneş bat, batık ya, böyle batık. Anlarsınız ya. Evet. Şimdi nereye koysam? Evet, buraya koyabilirim. Buraları falan kaldıracağım. Yani açıkçası çok işim var.
Annemle böyle yatağı falan kaldıracaktık, arasını falan temizleyecektik ama nerede Araç Şah Bey'den bir izin olursa yapa, yapacaktık. Yani açıkçası benim de çok yapabildiğim şeyler yok bu korona virüsünde. Sakın dışarı çıkmayın. Sakın, zaten yasak gelmiş. Düştü. Hadi lan. Toplan. Evet. Dedim posterler falan hazırlamıştım. Onları asacağım. İşte öyle yani açıkçası. Evet, topladım şimdi şu hali. Böyle gayet güzel. Bu arada dün şey bilezik yaptım iki tane. Benim biliyorsunuz ki boncuklarım var. Şurada böyle deniz kabuklu. Burada karışık var. Bir tane daha böyle karışık var. Bir tane de böyle tam boncuk var. Yani öyle şekilli mekilli değil. Böyle tam boncuklar var. Domates şeyinin içerisine, içerisine koydum. Bence yakıştı. Şimdi bantımı alıyorum. Gidiyoruz. Allah'tan bant bulabildim yani. Allah'tan yani. Öyle yani. Ee, burası karanlık. Şimdi ışığı açtım. Bakın. Oda bloğunda burasında burasında pek çok şey gözükmüyordu ama göremiyorsunuz değil mi beni ya? Neyse. Ben bir videoyu durdurayım, öyle asayım en iyisi. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı uzun sürdü ya. Evet. Bayağı uzun sürdü burayı bantlamak. Şöyle oldu. Şurada sen çok yaşa Fenerbahçe yazıyor. Şurada odama hoş geldin. Odama girmeden önce internet açın, online internet falan yazıyor böyle şakasına. Şurada hayır, böyle bir şeyler yani. Çok da bir şeyler yok yani. Şimdi ne yapsam diyorum. Bilmiyorum. Şimdi gelin size birazcık dışarıyı göstereyim. Dün sanırım bayağı bir yağmur yağmış. Baksanıza bu kolları falan olmuş böyle. Çamurlu çamurlu yani. Bakın çok güzel.
Bu arada sizinle bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Yeah. Hani bir aralar minişler aşağıya atıyorlardı, sonra geliyorlardı ya. Onları yapacağım. Ama onu boş bir günde yapacağım. Böyle challenge'lar gelmeye başlayacak. Ama karantina günlüklerimde yapacağım yani bunları. Ah. Bir dakika, bir fotoğraf alayım. Çok güzelmiş. Tamam. Bir dakika bir daha. Bir de şöyle. Evet. Oldu arkadaşlar. <sighs> Açıkçası çok bir şey yok yani. Öyle arkadaşlar, canım sıkıla sıkıla duruyorum yani. Ne yapsam? Yine mi bilezik yapsam acaba? Ama bilezik için ip lazım. Benim ipim yok. Çünkü iplerimin hepsini bitir. Ha, ben size bileziklerimi göstereceğim. Bakın bir tanesi şöyle çok tatlı oldu. Bakın göstereceğim şimdi. Bir dakika, bir düzelteyim de öyle göstereceğim. Biraz düzelmeye ihtiyacı var. Evet, bakın böyle arkadaşlar, çok güzel. Böyle deniz kabukları oynuyor, çok güzel şeyler, sesler çıkıyor bakın. Arkasında da böyle şey var, balıkçık. Önünde de var aslında balıkçık bir tane şöyle. Şurada deniz kabukları, çiçekler vesaire. Ben çok seviyorum bunları. Bir tane daha yaptım ama o böyle. Bir, bir bakayım. Kesin miniş kutunun için, içerisindedir. Evet, buldum. Evet, bu arkadaşlar, özellikle ben bunu mu daha çok seviyorsunuz, bunu mu derseniz, ama genişlik açısından bunu seviyorum ama bu çok güzel. Arkadaşlar bakın çok güzel duruyor. Hiç de zor değil takması vesaire. Bakın çok güzel, böyle renkli renkli yaptım. Çok güzel. Böyle desteli desteli yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi bunları ben takı kutuma koyuyorum. Bu arada sizinle beraber katı, katı ne ya? Takı kutumu düzenleyeceğim. Belki zaman kalırsa da şeyi düzenlerim. Ee, şey. Güzellik şeyimi. Ama onu çok güzel ayrı bir videoda yapacağım. Evet. Böyle şimdi arkadaşlar takı kutumun son ilk durumu şöyle. Bu arada bak, bakın nasıl olmuş. Çıktı mı? Ha doğru, bununla takılı değildi.
Bakın ben bu bileziği almıştım. Çok güzel. Bakın. Ben bunu bir iki kere falan taktım. Çok güzel. Hala hep emin duruyor. Bir yıl önce almıştım. Çok hala çok güzel duruyor yani. Açıkçası. Burada bir tane saat var. Burada bir tane Almanya'dan aldığım bir bebek var. Çok güzel değil mi? Bakın böyle Almanlar böyle şeyleri çok sevdiği için ben de Alman göçmeni olduğum için oradan aldım. Bakın böyle elbisesi falan çok güzel. Nereden aldığımı hatırlamıyorum ama. Hangi şehirden, hangi ilçeden aldığımı hatırlamıyorum. Niye bilmiyorum. Evet bakın bir tane yüzüğüm var böyle. Bir tane şöyle yüzüğüm var. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bir tane böyle yüzüğüm var. Buldukça göstereceğim yüzükleri zaten. Bir tane şöyle demir bir yüzüğüm, yüzüğüm var. Bunu ben kendim yaptım. Çok güzel oluyor ama böyle takınca da. Mesela burada bir tane rozet var. Örnek öğrenci rozeti. Bakın örnek öğrenci hayat yazıyor burada. Bakın bu da benim fotoğrafım. Bakın burada üç C. Çünkü biz bunu, ben dörde gidiyorum şu an ama ben bunu şeye yapmıştım. Neyse burada bir tane daha saatim var. Yeni aldım. Burada işte böyle takılar tokalar bir sürü şeyler var. Ben hazır e, şey yaptıktan sonra geliyorum. Topladıktan sonra. Evet, evet arkadaşlar çok tatlı oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle dolu dolu. Zaten benim bir sürü şey var. Evet. Bu biraz boş geçti ama ilerleyen günlerde daha çok şey yapacağım. Ve arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.